Dur, o zaman şey nerede?
Çekirdek.
Baksana, o tavana baksana, tavana girmiş.
Tavana girmiş. Tavana girmiş. Gerçek gerçek.
Tavana girmiş.
Gerçek gerçek. Gerçek gerçek.
Gerçek olmaz. Gerçek mi?
Gerçek Mustafa, gerçek. Gerçek size geldi. Hani öbür mermi nerede? Aldılar mı?
Yandaki kameradan çok iyi görünüyor. Nakipoğlu'nun iyiyim iyiyim. Ay şu şey çıkmasın. Yok ya. Yok yok.
Yok, silahı Ünal abi doğrulttu.
Peki neyi doğrulttu? Seninle ne alaka?
Alaka değil, panik panik. Böyle bize doğrulttu ya.
Ha şuradan çıkıp silah sesi duyunca buraya çıkma.
Ben alıyordum Allah alıyordum silah gördüm.
Ben şu tarafa döndüm hemen.
Sana mı tuttu silahı?
Ya hayır hayır. Bak Mustafa abi oradaydı, maça bakıyordu, tamam mı? Ben de tam buradaydım, tam sana geliyordum. Havaya 4-5 tane sıktı gitti.
Polis gördü olayı. Görenler hepsini yaptı.
Evet işte arkan
İyi koştum ama.
Onlar mı?
Dostum gel aşağı.
Bak fark etme. Arama yapalım yapalım.
Onun değil.
Abi şöyle bakabilir miyiz? Evet.
Olayın sahibi o zaten.
Zekalı.
Bak gerizekalı aptal.
O değil, değil. Ya o. O vallahi o. Bir şey yok, bir şey yok. Lan orası çocuğu bizi karşımıza
Melih sakin ol. Gerizekalı aptal ya. Alev büfe.